Aşkım ben sana söylemeyi unuttum. Bu hafta tango dersine başlıyorum.
Oha süper, tabii çok sevinirim. Ne demek, gidebilirsin. Stratejik olarak kolektif futbol.
Free kick yani beleş vuruş diyor.
Anasını vursaydı topa! Anasını vursaydı!
Allah'ım ne olur düşmesin babam. Bütün ailemizin sorumluluğu şu an benim üzerimde.
Dönem dönem baş ağrılarınız olacak. İğne tedavisiyle geçmesini ister misiniz?
E, isterim.
Ben de çok şey istiyorum ama olmuyor.
Senin ben hemen.
Baba ne alakası var ya?
O kapıdan çıkarsan bir daha giremezsin lan yavşak.
Tamam ben de bu kapıdan çıkarım.
Piç lan bu.
Çocuklar on dokuz Mayıs gösterisi için bana iki kişi lazım.
Biz yaparız hocam.
Ustam merhaba.
Urfa, Urfa tamam, Urfa veriyorum abime.
evet, Urfa isteyecektim. Bir de
künefe tamam, bir de künefe veriyorum abime.
tamam, Adresi de biliyorsundur.
Otostop böyle çekilir.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun yazıyorum. O kadar çok ne harfi koyma. Aşık sanmasın.
İstanbul'da. Hocam merhaba. Merhaba arkadaşlar.
Trakya'da.
Bu pezevenk daha ölmedim ben. Ne yapayım bana ne yapayım?
Bal gibi bir plan var abi kafamda. E söyle. Şerbet gibi bir plan var abi kafamda. Ne var oğlum kafanda? Kadayıf mı var? Ne var?
Halilovic kendini o noktada unutturuyor.
Kimdi bu çocuk ya? Sevtap'ın oğlu bu ya.
He yaşa be. Demek üç. Lan geçene. Salak. Ya sen yanlış yapmadın. Soru yanlışmış ya. <laughs> Benim altıncı isim çok kuvvetli. beş dakikaya arayacak o kız seni.
Hani lan? Aramadı.
Altıncı isim dedim bu oğlum. Bu daha birincisiydi.
Akşam ne yapacaksın?
Ya eski sevgilimle buluşacağım.
Ne demek ya eski sevgilimle buluşacağım?
Ya hocam bir kere buluşacaktım ama.
Hocam Basurcu Mehmet varmış, nerede?
Ferhat Usta! Basurcu Mehmet varmış. Sana mı lazımdı? Götte çıkıyor ya.
Abi ben bunu aldım, ne kadar?
At bir şeyler ya. Senin amına koyayım.
Kardeşim bacın ölmüş, başın sağ olsun. He, solunum yetmezliği diyorlar ha. E tabi deep throat demezler şimdi sana.
Ah çok korktum be kardeşim. Bak mememden tazikli süt fışkırdı. Amına koyayım salağa.
Efendim aşkım. Ayrıldık mı? Daha yeni yirmi dört ay taksiden iPhone aldım sana. Bu acıya dayanamam. Yapma ne olursun.
Ulaş bu ne abi?
Kopardım biraz.
Tut da ekmek elimde küfür etme. Amına koyayım kaplan gibi pençe atmışsın ya.
Ben senden hoşlanıyorum ya.
Ya Cihan, ben, seni arkadaşım olarak görüyorum.
Ben seni
Nereden bildin?
Bilgisayarım bozulmuş, ne yapmam lazım?
Sadece format.
Oğlum sen benim manitayı...
Adam gibi konuş.
Ne demek?
Eh sen bu sene sınıfta kal bir bakalım. Eh bak ben sana tatili zehretmiyor muyum o zaman? E göreceğiz bak o zaman anneciğim, göreceğiz.
Trakya'da çocuğa ne denir? Şşş, ben bulacağım. Bebek, ergen. Evet.
Ya be amına kodumu kızan be.
Ver pas. Barış hazırlan.
Tamam hocam.
Barış hazır mısın? Barış gir oyuna. Bıraktım ben futbolu.
Berat Bey, benzinlik açmak nereden aklınıza geldi?
Karılara bak, eğil eğil eğil. Kalk ya. Abi petrol. Sonra konuşalım mı? Gel kadınım.
Git be salak.
Bak böyle söylenir.
Kadınım. Ulan nerede yanlış yaptım ya?
Benden söylemesi abisi. Sen beni dinle. Ben ona da dedim. Aynı.
Niye ayrıldın lan kızdan? Mantar vardı ayağında. Ee? Mantar diyorum, şirinler yaşıyor kızın ayağının altında. Gözlüklü şirin çıkıp bu banda abi.
İki saattir pişmedi ya.
Osman ne yapıyorsun?
Yemek hazırlıyorum dayı.
Osman bu ne?
Tüp kafası.
Al götüne sok bir de böyle dene.
Ne?
Ben ha ha diyeceğim kardeşim. Ha ha ha. Sonra da ağlayacak.
üç yüz kırk bir seksen altı yirmi.
Tamam, çağır atıyorum kardeşim.
Bir dakika abi, biri arıyor. Alo, kimsiniz?
Ne kullanıyor acaba bu çocuk?
Kayınço sen senin Toros'u sattın mı ya? Bizim Fikret bakıyor da öyle bir araba.
Bu ara isteyen çok da ne bileyim ben işte.
Aşkım kavanozu açamıyorum. Gelir misin?
Yeah.
Tamam açtım.
İlk stüdyo deneyiminiz mi?
Evet.
Ya bu nedir? Bu nasıl bir kafa? Pudra bitti ya. Harran havası gibi anasını satayım ya.
Kanka seksen almışım. Adam kırk vermiş ya. Oğlum ben niye alayım işte, kırk vermiş. Taktı bana.
Öndeki arabayı tahrik et. Hemen abi. Bebeğim, bujiler meme yapmış.
Bak bak, Ayşe'nin kızı değil mi bu? Eteğin belini de katlamış. İmamın manken
Evet Barbaros, sendeyiz.
Evet Fatih.
Çok uğraştık fakat hastayı maalesef kaybettik.
Çabuk elektroşok.
Boş ver be, uğraşma, yaşamaz bu pezevenk.
Çok seviyorum abi.
Burak şimdi ne derler bilirsin ha, kakçe kara gün içindir.
Ne alaka abi?
E bir tek bu sözü biliyorum. İçeyim mi baba? Bak. Bir şey olmuyor. Anamı aldatma. Baba hamileyim ben. Ne yapıyorsun lan?
iPhone'umu takas etmek istiyorum. Ne veriyorsunuz? Adam mı kazıklıyorsun?
Aşkım. Üçüncü sevgilinim dördüncü defa aldatılıyor. Yuh! Anlarım. Tokadın sertliğinden anlarım.
Ya abim Sleepers da bak zaten salon karanlık. Ha, uyuyanlar hiç olmaz. Ben izledim filmi, kardeş gibiydiler öyle.
Doktor, hastanın durumu nasıl, yaşayacak mı?
Hangi hastanın?
Ana biz onu evde unuttuk. İsmet babamı alın gelin çabuk, ölmedi.
Kesin hoşlanıyor. Her paylaştığımı beğeniyor. Kıskanayım diye ilişkisi var yapmış.
Abartma.
Kıskanç.
Kardeşim ben seni çok sevdim ya. Harbi sen nerelisin ya? Trabzon. Bak kuyası götüren yedi misin daha önceden? Gerizekalı.
Merhabalar. Tek tek kimseyi öpmeyeyim. Selin'i öpeyim. O çok güzel çünkü onu hep...
Ben her sabah senin suratını göreceğim ya. Çok sıkılacakmışım gibi geliyor bana.
Olayım ne? Trabzon ağzı, Trabzon şivesi. E bu nasıl öyle zannediyorsun? Bu burunla. Yukarıdan aldığım sinyalle. Bunun ayarıyla oynadık mı bu gitti. Sonra döndüm.
Tamam kalktım.
Neymiş? Beni arkadaşı olarak görüyormuş.
Babandan bahsediyoruz değil mi?
Babam abi babam. Al ortama akıyoruz mu pampa diye mesaj at.
Ya yok. Manyak mısın be? Sırf acıktım diye kalkacağım da şuradan. Çıkacağım da dışarı. Oturacağım böyle sonra. Aa sen de mi depresyondasın? Tamam hadi oynayalım. Uyku mu ağlamak mı? Benim cevabım çikolata. Demin hapşırdım ve kendi kendime çok yaşayayım be dedim. Ne var ki?
Aşkım Adriana Lima ben mi? Bakıp hemen söylüyorum. Adriana Lima.
Tamam anne. Olur anne. Tamam. Tamam. Ya şunu pilota verir misiniz? Annem yavaş gitsin diyecekmiş.
Performansınızdan gayet memnunum ama sizi kovacağım. Canım istedi ya, benim değil mi şirket, var mı ötesi yani?
İki tane soda alabilir miyim? Teşekkürler. Hayırlı işler. Hayırlı işler dedim. Piç.
Hep aynı hikaye. Çay mı vereceksin? Dur dur.
Kankam kız geliyor ya, gitsene.
Vay. Bravo. Vay be. Küçük Osman. Tanıyor muyum? Kim geliyor?
Aşk istiyorum, sevmek, sevilmek istiyorum. Arabanın markası ne? Yok mu? Olmaz o iş.
Çop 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 çop. Let's go. Yere çıkmış o işte.
Ben sana şey veriyorum, sen bana bir kere vur.
Tamam.
Takip edini, takip ederim. Hızlı takip, seri takip, dört kişiyle hemen takip.
Pardon.
Buyur kardeşim.
Mavi dünyasına nasıl gidebilirim?
Demin de sordun ya, bilmiyorum dedim.
Kusura bakmayın, unutmuşum.
Önemli değil, iyi günler.
Tayfun ne anlatacağım bak. Bugün Burcu aradı beni.
Aldatıyor mu beni?
Ah, hayır, bak ne çıktı.
Ama el eleydiler.
Kardeşim hallet şu işi. Afal yalan söyleme.
Toplayın lan şuraları, İstanbul'un en ağır abileri geliyor hadi. Abilerim hoş geldiniz, buyurun. Hoş bulduk, eyvallah.
Anne bir su versene. Anne şunları bir ütüle ya. Anne bir yemek hazırla.
Ben neyi hazırlayacağımı biliyorum.
Ne vuruyor? Hayır.
Bir sadaka be güzel abla.
Güzel ablam mı?
Evet.
Kim bilir kaç kadına bunu söyledin, erkek değil misin?
İstemiyorum lan, verme para.
Şerefsiz.
Yerim yerim. Aslan aslan.
Kuzucuk kuzucuk.
Gittiğin yerde çekinini yap, Twitter'da da paylaş. Geç kalırsan da TikTok'tan yazarsın.
Ne sen nasıl altmış dört doğumlusun ya?
Tartışma kızım benimle ya. Tartışma, tamam bitti, bir tartışma ya. Bir sus, bir sus, bir sus, bir tartışma. Tamam. Ya bu kadar idealdir yani. yani. Daha ne olsun?
Evet. Beni sevdiğim geldi.
Oğlum Herman'da bir göt var.
Dumbledore geliyor.
Ya oğlum onun arayı bir kere. Hocam bu, bu Kürdün hangi pis sigara yaptı? Hele ağzına sıçtım senin çocuğun.
Sizden bir yıldız yaratacağım.
Ama Kemal Bey bir yanlışlık olmasın, biz doğadan yedi tane çıkar diye bekliyorduk.
İki ne lan?
D.
Kimden aldın?
Kendim yaptım.
Mesela ben bu şekil giyinirim, şu bayan şu şekil, şu bayan şu şekil.
Kardeşim yanlış anlama da yengeye kaldırım taşı gibi diyorlar yani. Basan geçmiş, basan geçmiş. Sen bilirsin ama yine yengemiz ya.
Anıl ciddi ilişki istiyorum ya. Ben ona Nurcan Hanım diyeyim. O bana Osman Bey desin. Ne bileyim ciddiyetten ölelim istiyorum. Her gün notere gitmek istiyorum.
Aşkım üniversiteyi kazanmış. Hangi bölüm aşkım? Yazılım mühendisliği. İşin gücün kızlara yazılmak zaten geri zekalı.
Ya şu çaya şeker atmaya insan tripleri. Adama sanki bonsai ikram ediyor. Artistleniyor. Ben şeker kullanmıyorum.
Ne var? Ya sen benden ne istiyorum?
Hoş geldiniz. Ne alırdınız? Ben bir İskender alayım. Yanına da ayran. Yalnız İskender'in yanında yoğurt var. Sana ne?
Uyan! Ne oldu lan size? Kalk lan hadi düğüne gidiyor. Ya ne biçim ebeveynlersiniz siz?